Kuyu hendeye düşerse ne yaparız? Çoğu insan bu durumda panikler. Doğrudan çekiciyi bulmaktır. Bu uzak yerde bir römorku nereden bulabilirsin? Kimileri daha fazla arabam olduğunu söylüyor. Bu arabayı buraya bırakabilirim. Ne para israfı. Bugün bu sorunu çözmenin ücretsiz bir yolunu göstereceğim. Lütfen beğenip kaydedin. Önce bagajı açın. Covid'i unut. Lastik anahtarını yavaşça çıkar. Arka tekerleğe geldik. Anahtarı tak. Bu vida. Şimdi arabanın kalkıp kalkamayacağını göreceğiz. Bakalım ne olacak? Her gün araba bilgimi paylaşıyorum. Gerçekten kolay değil. Umarım ellerini hareket ettirebilirsin. Destek için beğenin. Desteğiniz video çekmemde en büyük motivasyon. Hadi çizelim. üçe, ikiye, bire. Hadi başlayalım. Evet. Bu sıralamayı nasıl gördüğünüz size başarıyla yardımcı olur. Bu bilgi çok pratik değil mi? Beni takip edin. Araba anlayan arkadaşlar edinin.